Şüphesiz dünyadaki en eşsiz duygulardan bir tanesidir anne baba olmak. Anne baba olacağımızı duyduğumuz, öğrendiğimiz andan itibaren çok tatlı hayaller kurarız. Özellikle dünyaya gelecek olan çocuğumuza ilişkin kafamızda bir ideal çocuk kavramı oluştururuz. O ideal çocuk kavramının içerisine tertipli olma, düzenli olma, saygılı olma, kurallara uyma gibi birçok genel ama bizce olumlu gördüğümüz davranışları koyarız. Hatta bir tık öteye gideriz. Erkek olursa yakışıklı olsun, kız olursa güzel olsun gibi çevremizde ne kadar olumlu gördüğümüz özellik varsa bunların hepsini çocuğumuzda olacak gibi hayaller kurarız. Tabii bu hayaller ne zamana kadar geçerlidir? Ta ki dünyaya gelene kadar çocuğumuz. Çocuk dünyaya geldiği andan itibaren artık şunu kavramaya başlarız. Aslında o istediğimiz, hayal kurduğumuz, olumlu olarak gördüğümüz davranışların tamamını kazandırmak biz ebeveynlerin yükümlülüğü içerisinde olduğunu anlıyoruz. Tabii çocuk dünyaya geldiği andan itibaren şunu görüyoruz ki özellikle 0-6 yaş dönemi çok önemlidir. Davranış kalıplarının oluşturulmasında, istendik davranışlarının oluşturulmasında en temel dediğimiz dönemdir. Bu dönemde atılacak her adımın şüphesiz ki ileride ya faydasını göreceğizdir ya da zararını göreceğizdir. Ama şunu unutmayın ki burada gösterdiğimiz olduğumuz ebeveyn tutumlarının hiçbiri yersiz ve gereksiz değildir. Biz muhakkak ki bunun ileride olumlu ya da olumsuz belirtilerine şahitlik etmiş olacağız. İşte tam bu noktada sizlerle çekeceğimiz bu videolarımızda çocuklarımıza yönelik kazandıracağımız bu olumlu davranış konusunda biz ebeveynlere düşen yükümlülükler nelerdir? Nelere dikkat etmeliyiz? Herhangi bir olumsuz davranışla karşılaştığımızda nasıl tepkiler vereceğiz? Tam da bunlardan bahsetmiş olacağım sizlere. Tabii şüphesiz çocuk yaşla birlikte her gelişim döneminde farklı, değişik bir takım davranış örüntüleriyle karşımıza çıkacaktır. Bu davranışlara ilişkin bizim vereceğimiz tepkiler aslında onun davranış örüntüsünün oluşturmasında çok önemlidir. Tabii özellikle küçük yaşlardan itibaren baktığımız zaman çocuk her gün yeni davranışlar, yeni sözler, yeni kalıplar öğrenecek ve bunları siz yetişkinlerin karşısında, özellikle anne babanın karşısında sergilemiş olacaktır. Bir defa şunu bilmeliyiz ki bir davranışın olumsuz olarak nitelendirmek için belli kriterlerin olması gerekiyor. Bu kriterler nelerdir diye bakacak olursak bir defa çocuğun göstermiş olduğu davranışın kendi yaşına uygun olup olmadığı bizim için önemli bir kriterdir. Evet, belli davranış örüntüleri belli yaşlarda normal iken İlerleyen yaşlarda bu olumsuz bir davranış veya anormal bir davranış olarak nitelendirebilir. İkincisi, tabii şüphesiz şu bir gerçek ki zaman zaman çocuklarımız işte kızgınlık belirtileri, öfke belirtileri gösterebilir ama önemli olan bunun yoğunluğu. Dolayısıyla bir davranışın olumsuz olarak nitelendirebilmek için ikinci kriterimiz göstermiş olduğu bu noktadaki yoğunluk. Ve bir üçüncüsü süreklilik. Şüphesiz çocuk her olumlu veya olumsuz davranış, herhangi bir davranış öğrendiğinde akşam eve geldiğinde bunu sizin karşınızda sergileyecektir. Evet, bu davranış güzelse ve hoşumuza gitmişse ne yapıyoruz? Aferin diyoruz, sarılıyoruz ve güzel tepkilerle aslında biz bu davranışı ne yapmış oluyoruz? Pekiştirmiş oluyoruz. Pekiştirilen davranış tabii otomatikmen çocukta tekrarlanma olasılığı yüksek bir davranış haline geliyor ve dolayısıyla bu davranışı kazanmış oluyor. Ama şüphesiz şu bir gerçek ki çocuğun her öğrendiği davranışın olumlu olduğunu söylemek de mümkün değildir. Zaman zaman çocuğumuzun olumsuz, kötü diyebileceğimiz davranışlarıyla karşı karşıya gelmemiz mümkündür. İşte tam da bu noktada eğer çocuğumuzun ilk defa ortaya çıkan kendine ya da bir başkasına zarar verici mahiyeti içeriği bulunmayan davranışlarda ne yapmalıyız? Bunu sorduğumuz zaman muhakkak gözünüzde canlanmıştır vermiş olduğumuz tepkiler. Hemen kaşlar çatılır. Asla bir daha görmeyeceğim, sakın ha diye tepkilerinizi duyar gibiyim. İşte aslında bu vermiş olduğunuz tepkiler de unutmayalım ki birer pekiştireçtir. Çocuk bu kez ne yapıyor? Aa, olumlu davranış gösterdiğimde bu beni sevmişti, gülmüştü, hoşuna gitmişti, sarılmıştı. Bunları ne yaptık? Bir cebimize koyduk. Ama bu sefer bu bunu sevmedi, annem sevmedi, babam sevmedi ve kızdı, kaşları çatıldı. Demek ki bu bundan hoşlanmadı ama ne yapayım? Bunu da bir diğer cebime koyayım. İlerleyen bölümlerimizde bahsedeceğiz. İşte aslında olumsuz davranışların belki de kökenine indiğimizde bunu da göreceğiz. Çocuğumuzun aslında farkında olmadan o olumsuz davranışı nasıl pekiştirdiğimizi, nasıl onu içselleştirdiğini görmekteyiz. Dolayısıyla işte tam bu noktada bizim için olumsuz davranış diyebilmemiz için üçüncü kriterimiz o süreklilik durumunun olması gerekiyor. İlk defa ortaya çıkmış, tekrar söylüyorum, kendisine ya da bir başkasına zarar verici mahiyeti yoksa peki bu noktada ne yapmalıyız diye sorduğunuzda cevabımız şu: görmezlikten gelin. Görmezlikten geldiğiniz her davranış sönmeye, unutulmaya mahkumdur. Dolayısıyla bu tür olumsuz davranışlar ortaya çıktığında görmezlikten gelmek bizim için önemli bir noktadır. Dolayısıyla süreklilik arz etmiyorsa bunu da yine olumsuz davranış olarak söylememiz doğru olmayacaktır. Bir diğeri ise cinsel rol beklentileri. Tabii şüphesiz her cinsiyetin kendine özgü bir takım davranış kalıpları vardır. Eğer çocuğumuz kendi cinsiyetine uygun davranışlar sergiliyorsa bir sıkıntı yoktur. Ama cinsiyete özgü olmayan davranış kalıpları içerisinde ise evet, burada bir davranış bozukluğundan bahsedebiliriz.
Tabii biz ebeveynler olarak çocuklarımızın bu olumsuz davranışlarıyla karşı karşıya geldiğimizde bir defa öncelikle kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Çocuk bu davranışla hangi ihtiyacını karşılıyor? Bu bizim için çok önemli. Özellikle 0-6 yaş döneminden itibaren baktığımız zaman birçok olumsuz davranışı sıralamak, saymak mümkündür. Ama bunun konu başlığına bakmak yerine biz nedenleri konusunda kendi kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Şüphesiz ki birçok davranış bozukluğuna baktığımız zaman veya olumsuz davranışlara baktığımız zaman altında yatan nedenlerin hep aynı olduğunu aslında görmekteyiz. Peki nedir diye bakacak olursak en başta dikkat çekme isteği. Özellikle günlük yaşamın içerisindeki koşturmacılar elbette ki çocuğumuza belki yeterli zaman ayırma noktasında sıkıntıya sebep olmaktadır. Çocuğumuza yeterli zaman ayıramadığımız zaman bir şekilde çocuk kendi varlığını ispat etme, ben buradayım deme çabası içerisinde. Bakarsınız normal şartlarda size geliyor, anne, baba diye çekiştirdiğinde belki işinizi bahane edip de bir tarafa koyduğunuz çocuk bir süre sonra ağlayarak, inatla, farklı davranış, olumsuz davranış kalıplarında karşımıza çıkmakta ve dolayısıyla bir şekilde bize daha fazla ilgisinin, sevgisinin olduğunu hissettirmekte. Dolayısıyla çocuğumuzdaki davranış bozukluğuna baktığımız zaman birinci neden olarak dikkat çekme isteğini söyleyebiliriz. İkincisi intikam alma isteğidir. Şüphesiz ki ihtiyaçları karşılanmayan ve bizden mutlu olmayan çocuk biz de mutlu etmeye çalışmayacaktır. Dolayısıyla normal bireylerde olduğu gibi biz bir insandan ne kadar mutlu oluyorsak o kadar mutlu etmek istiyoruz. Çocuk da aynı şekildedir. Eğer mutsuz ediyorsak, bir şeyler ters gidiyorsa çocuk da aynı şekilde bizden intikamını alacaktır. Üçüncüsü ise yetersizlik. Baktığımız zaman özellikle de belli noktalarda yetersizliği olan, daha fazla anne babaya bağımlı olan çocukların yine davranış bozuklukları noktasında en temel nedeni olarak sıralayabilmek mümkündür. Tabii şüphesiz hep söylediğimiz bir sloganımız var. Nasıl bir çocuk istiyorsak öyle anne baba olmalıyız. Bir sonraki videomuzda anne babaların tam da bu noktada yapılması gereken görevleri nelerdir, nelere dikkat etmeli, bunlardan bahsetmiş olacağız. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Esen kalın.